Be ekmek mi aldın?
Hemen al şunu hele. Gereksiz.
MS alacak listesi yapmadın mı? Niye bes ekmek aldın geldin?
Vallahi avrat bir şey alınacağı mı kalmış ki? Her şeye zam gelmiş. Yağa zam gelmiş, şekere zam gelmiş, ekmeğe zam gelmiş. Ekmek 2,5 kağıt olmuş. 2,5 etmişler, geri 2,250'ye düşürmüşler. Ekmeği zorla aldım. Vallahi ekmeği zorla aldım yani. İşimiz kırık. Sen ben Fatih Fermanı kimin liste vermişim marketten. Bir karar aldım ben, artık bundan sonra güccülmeye gidecek. Güccülecek artık.
Be yaşımızı mı küçültecek?
Senin zaten beyin yaşın küçük avrat. Ben onu söylemeyeyim. Genel olarak artık masrafımızdan kısacak. Artık güccülücük. Sen de güccült. Bedenini güccült.
Niye, benim neyim var ki Heyri?
Bedenini güccült artık. O sandım ben senin, dinim imanım o sandım ben senin elinden. Artık bundan sonra bu evde ekonomik kısıtlamalar başladı avrat. Benim kontrolümde olacak her şey. Ben şu lambayı söndür, boşa yanmasın. Kalk, ne kadar boşa yanan lamba varsa söndür. Dolabın fişini çek. Zaten dolapta bir şey yok. Dolabın fişini çek, o da yanmasın. Kombiyi kapat. Kombiyi kapat, bir tane kalın bir battaniye ver be. Ne diyorsun sen? İki tane bardağı şeye makineye mi atayım? Bunları alacaksın, elinde yıkayacaksın orada. İki tane bardağı makineye mi atacaksın? Elinde bir kabın içine şöyle şey et, sabunu su edeceksin. İçinde yıkayacaksın, durulayacaksın, musluğu da boşa atma. Eline yıka. Bak, bak, bak. Makineyi çalıştırma yok. Ne diyorsun avrat sen?
Çamaşır atayım.
Makineye mi atayım? Yıkayacaksın, iki tane aşortman o makineye mi atayım? Eline yık bunları. Eline yık bunları. Makineyi çalıştırma yok. Güccülmeye gidik, makineye bir şey yapma. Al şunu elinde yık. Elinde yık, gelin. Oğlum neydin?
Yüzümü yıkayayım.
Çimiyim bir saatten beri su akayım burada. Şop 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 şop. Abdest mi alayım ben? Bak suya açtın bak. Bak açtın şöyle. Bak şu. Bak şu. Bak şu. Bitti bu. Bu kadar basit ya. Gırtlanayım mı 2 saat şop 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 şop. Elinden şey. Aldı şöyle minik minik şey. Bitti bu kadar bitti. Güccülmeye gittik oğlum, suya zakıtacağım bundan sonra. Bu da Allah'ıma var olan suyu keserim dedim imanıma.
Heyri! Bu tuvalete su yakmıyor.
Vanayı kapattım ben.
Nasıl vanayı kapattın?
Ana vanayı kapattım ben, su akmıyor artık evde.
Ben tuvalete gireceğim, nasıl edeceğim?
Camiye git. Hemen camı karşıda camı var. Camiye git. O hem ora beleş. Usta beleş gediyken şu büyük bizim kova var ya. O kovayı da eline al gelirken daha onu doldur da gel yeri. Kalk güçülmeye yedik ya avrat. O iki tane kova ikisini birden doldur da gel. Ve duş alacağım.
Güccülmeye gideceğimişik. Daha ne kadar güccüleceksek acaba? Ama benim adım Zemin Suysa. Sen de etten pişman ederim Heyri Efendi. Şimdi ağzına sıçtım Heyri. Uşak yapak mı Heyri?
Uşak mı?
He.
Ne uşağı oğlum? Bavalı uşak mı yapılır? Bu bavalı uşak yapılır mı avrat? Bez olmuş dünyanın parası. Mama olmuş dünyanın parası. Bunun yemesiydi, içmesiydi, elbisesiydi. Bezin tanesi 3 kağıt olmuş. Uşak bir sıtsı 3 kağıt. Kusura bakma uşak uşak yapamam ben. Küçülmeye gidik. Avrat hani yemek? Lan karnım acıktı de, çabuk getir. Bu ne oğlum?
Yemek.
Bu nasıl yemek oğlum?
Hani küçülmeye gideydik ya Heyri.
E bu kadar da küçülmeye avrat. Yani şimdi bir Antepli her şeyden kısar ama bazından kısmaz. Kusura bakmadan yani bundan karnım doymaz benim. Geç şu tabağa odama akıllı bir yemek koy getir.
Vallahi beni alakadar etmez Heyri. Yiy sen ye.
Çayı niye bu kadar koydun?
Güccülmeye gidik ya Heyri.
Yemeyeyim. Yemeyeyim o zaman ben de. Açlık grevine başlayayım. Yemeyeyim o zaman ben de.
Eğitim atın bokunu ye.